Dördüncü dereceden bir denklemin çözümünü yapacağım. 1 artı x karenin karesi eşittir 4x çarpı 1 eksi x kare olarak verilmiş. Buna göre x'in alabileceği değerleri bulacağız. Normalde dikkat edin, dördüncü dereceden bir denklem olduğu için bunun 4 tane kökü olabilir, değil mi? Bakalım ama şimdi neydi? Birincisi 1 artı x karenin karesiydi. Eşittir 4x çarpı 1 eksi x kare. 1 artı x karenin karesini alıyorum. Birincinin karesi artı 2 çarpı 1 çarpı ikincisi x kare artı x karenin karesi. O da x üzeri 4 olur. Eşittir 4x çarpı 1 eksi x kare. Düzenleyelim bunu. X üzeri 4 artı 2x kare artı 1 eşittir 4x çarpı 1 eksi x kare. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Burada 1 eksi x kareyi elde etmeye çalışacağım. Onu da nasıl yapabilirim? Şuraya x üzeri 4 artı 1 diyelim. X üzeri 4 artı 1 artı 2x kare şeklinde yazıyorum. 4x çarpı 1 eksi x kare. Şimdi buraya şey ekleyeceğim. 2x kareyi çıkartıp 2x kareyi ekleyeceğim. Farklı bir tam kare. 1 eksi x karenin karesini elde etmek için. Şudur kuralımız, bakın. X artı a'nın karesini biliyorsunuz. X artı a'nın karesi nedir? X kare artı 2ax artı a kare, değil mi? Bakın. Sağ tarafta şu 2a'nın yarısı varsa tam kare olur bu. Mesela x eksi 4'ün karesi diyelim veya x eksi 6'nın karesi diyelim. Yani şöyle yapayım. X kare eksi 6x mesela. Bakın tam kare olabilmesi için yan tarafta 6'nın yarısının karesi yani 9 olması lazım. Bu x eksi 3'ün karesidir. Veya x kare eksi 8x mesela. Bakın yan tarafta ne olması lazım? 8'in yarısı 4. Karesi 16. Bu x eksi 4'ün karesidir gibi. Şimdi ben burada negatifli bir kare olayını tekrar oluşturacağım ya. Buraya 1 var. Şöyle yapacağım. X kare değil, x üzeri x karenin karesidir x üzeri 4, değil mi? X üzeri 4 x karenin karesidir. Araya eksi 2x kare diyorum. Artı 1. Şimdi eklediğim şeyi çıkarmam lazım. Çıkardığım şeyi eklemem lazım. 2x kare. Bir de soruda var olan bir 2x kare vardır burada. Artı 2x kare eşittir 4x çarpı 1 eksi x kare. Şimdi şuraya dikkat edin. X karenin karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı x karedir. Tamam mı? Artı 1. O zaman şu ifade şurası X kare eksi 1'in karesi olur. X kare eksi 1'in karesi olur. Artı 4x kare eşittir 4x çarpı 1 eksi x kare. Şimdi 1 eksi x kare var. X kare eksi 1'in karesi var. Ben bunu 1 eksi x karenin karesi yapabilirim. Çünkü karesini aldığım için işaretlerinin bir önemi yok. Bunu 1 eksi x karenin karesi diyorum. Şurayı sola alacağım. 1 eksi x karenin karesi eksi 4x çarpı 1 eksi x kare artı 4x kare eşittir 0. Şimdi görememiş olabilirsiniz ama tekrar düzenlediğimde göreceksiniz bunu. Eksi bakın şurası 2x'in karesi değil mi? Bu 2x'in karesi. Ortası da 2 çarpı 2x çarpı 1 eksi x kare. Bakın şurası 2 çarpı 2x çarpı 1 eksi x kare. Onu öyle düzenledim. Artı 2x'in karesi. Bu aslında a değerimiz, yani a eksi b'nin karesi neydi? A kare eksi ab artı b kare değil mi? A değerimiz 1 eksi x kare, b değerimiz ise 2x. Yani bu 1 eksi x kare eksi 2x'in karesidir. Ha bu arada eşittir sıfırımız var değil mi? Eşittir sıfırları unutmayalım. Ben burada hep yan tarafta eşittir sıfır. Ay eşitlikten sonra pardon şuradan itibaren sıfır olacak. Çünkü sola aldım. Sola aldıktan sonra sıfır olacak. Şimdi 1 eksi x kare eksi 2x 1 eksi x kare eksi 2x'in karesi 0. Bunu şöyle yapalım. X kare artı 2x eksi 1'in karesi eşittir 0 diyelim. Aynı şeydir. Çünkü iç taraf yani karesi alındığı için işaretleri değiştirdi bir şey olmuyor. X kare artı 2x eksi 1'in karesi 0 ise burada isterseniz delta'yı kullanırsınız. İsterseniz tam kareye tamamlayabilirsiniz. Yani ben tam kareye tamamlayacağım. Genellikle delta'yı böyle lisede falan öğreniyorsunuz. Tam kare olduğunu ben şey yaparım. Öğrenmeniz açısından da iyi. Biraz önce söylediğim şey. X kare artı 2ax artı a kare değil mi? Eşittir 0. Sağ tarafta şunun yarısının karesi olması lazım. Bakın x kare artı 2x var burada değil mi? Yarısının karesi lazım. Yani kaç lazım bana? 1 lazım. O zaman diyorum ki x kare bu arada 2x eksi 1 eşittir 0 olmalı. Şu tam kareydi ya. İç tarafın 0'a eşit olması lazım. X kare artı 2x diyorum. Artı 1 diyorum. 1 ekledim. O 1'i çıkartıyorum. Eksi 1 de soruda var. Eşittir 0. Şurası x artı 1'in karesi.
Eksi 2 eşittir 0. X artı 1'in karesi eşittir 2. Dikkat edin, bu uyguladığım yöntem çok iyidir. Delta'yı kullanmadan kökleri bulmanızda yardımcı olur. X artı 1'in karesi 2 ise x artı 1 bu durumda ya artı veya eksi 2 olması lazım. X buradan eksi 1 artı eksi, oha, kök 2 bu. Tamam. Kök 2. Yani ya x eşittir eksi 1 eksi kök 2 olacak veya x eşittir artı 1, eksi 1, eksi 1 artı kök 2 olacak. Cevap bu olur. Eksi 1 eksi kök 2, eksi 1 artı kök 2 olur. Demek ki dördüncü dereceden bir denklem ama şurada çift katlı kök geldiği için, karesi geldiği için sadece iki tane kökümüz var. Köklerimiz de bunlar.